İyi misin? Ne oldu?
Bilmem. Size sormalı. Anneme, Tolga'ya, babama, sana.
Pelin, sakin ol istersen içeri gel konuş.
İstemiyorum. Sakin falan olmak istemiyorum. Niye sakladın benden?
Pelin, neyi sakladım bak, söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Tolga'yı başka bir kadınla görmüşsün. Biliyormuşsun. Niye söylemedin bana?
Bak söylemeyi düşünmüştüm ama inan fırsatım olmadı.
Dalga geçecek fırsatın oldu ama değil mi? O gece bile bile hakkında konuşturdun beni. Ben sana o gece Tolga'yla beraber olduğumu söylediğim zaman sen bana içten içe gülüyordun değil mi?
Hayır Pelin bak.
Bırak beni! Dalga geçiyorsun, gülüyorsun bana. Böyle bir intikam alıyorsun benden.
Bak öyle bir şey yok. Pelin lütfen sakin olur musun?
Olmayacağım, sakin falan olmayacağım. Yazıklar olsun sana. Böyle çok dürüst, çok iyi bir adam gibi görünüyorsun ama değilsin. Fırsatını bulunca sen de herkes gibi kötü oluyorsun işte.
Pelin nereye?
Senin gibi arkamdan oyun oynayan herkese hesap sormaya.
Pelin! Pe- Pelin! Beni bir dinler misin?
Dinlemeyeceğim, bırak beni.
Bu halde bir yere gidemezsin.
Niye? Sevdikleri tarafından kandırılmış, arkasından iş çevrilmiş kadınlar araba kullanamazlar diye bir kanun mu var?
Hayır. Asla laf dinlemeyen, kendi burnunun dikine giden kadınlar araba kullanamaz diye bir kanun var.
Nerede yazıyormuş o kanun?
Şimdi ben yazdım.
Bu yaptığına zorbalık denir.
Hayır küçük hanım. Bu yaptığıma benim mahallemde kıyak, senin mahallende iyilik denir.
Bak beni bırakmazsan gerçekten bağırırım.
Yapma ya. Ne diye bağıracaksın?
İmdat! Beni kaçırıyorlar, imdat!
Delirmişsin sen. Bin şu arabaya.
Delirttiniz beni! El ele verip hepiniz delirttiniz beni!
Bin dedim.
İn arabamdan!
Önce sakinleşip benimle konuşacaksın. Ondan sonra.
Benim konuşacak hiçbir şeyim yok.
Seni duymuyorum.
Ne oluyor burada ya? Ne bu sesler?
Sinan abi bir kız kaçırdı.
Oğlum saçma sapan konuşma. Sinan abin yapar mı hiç öyle bir şey?
Vallahi bak usta, gözlerimle gördüm.
Yürü hadi geç, hadi geç. Allah. Geç bakayım, geç.
Ya yeter artık. Nereye götürüyorsun beni? Durdur şu arabayı.
İnsan gibi konuşacağın zaman haber ver durayım.
Al sana insan gibi konuşma.
Pelin ne yapıyorsun? Manyak mısın be?
Manyağın var mı bir diyeceğim. Artık böyle.
Bırak! Öldürecek misin bizi?
Tek kenarda ölmeyelim o zaman.
Sen sakinleşip beni dinleyene kadar durmayacağım dedim.
Senin bu yaptığın suç. Ve şimdi ben bunu emniyet birimlerimizle paylaşacağım.
Kimseyi aramak yok. Benimle konuşmadan kimseyi aramayacaksın.
Bu yaptığın zorbalık, suç ve kabalık. Senden bunun intikamını çok pis alacağım Sinan Yılmaz. Dinlemeyeceğim seni.
Öyle olsun bakalım. Göreceğiz. Sen mi daha inatsın ben mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.